Benim şahsen hiçbir zenginleşmeye, kişisel zenginleşmeye ihtiyacım yoktur. Bunun altını net bir şekilde çiziyorum. Herkes de bunu bilir. Böyle bir algı lütfen yaratılmasın. Benim AK Parti'ye geçişim tamamen gönüldendir. Tamamen kaostan ve kavgadan kaçmaktır. Daha fazla kaosun ve kavganın içerisinde yer almak istemiyorum. Sizlerle kavgamın da en büyük sebebi kişisel zenginleşmenizin önünde barikat olmamdır. Burası kamudur. Bu para kamunun malıdır. Hiç kimseye ben bunu yedirmediğim için bana düşman oldunuz. Herkes bunu bilsin. Bütün Beykoz halkı bunu bilsin. Benim kişisel zenginleşmeye ihtiyacım olmadığı gibi buna da izin vermeyeceğim. Herkes bunu böyle bilsin. Olun, yeter. Buyurun, gündeme geçiyorum. Tekliflere geçiyoruz. Tekliflere geçiyoruz. Söylediğiniz şey bir algı yönetimi ise burada kimse algı yönetimi yapamaz. Yapamaz. Terbiyenizi takının artık, yeter. Tekliflere geçiyorum. Beni ilgilendirmez. O bahsettiğiniz konu yargıdadır. Ben yargıya konuşmuyorum.
Cevap hakkı istiyoruz.
Tekliflere geçiyoruz.